Gündem Fenerbahçe'den Sarı Lacivert ekibe gönül veren, kalpleri Sarı Lacivert atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle isteğim kanalımıza abone olarak ve videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz olacak. Çünkü dünyanın neresine giderseniz gidin birçok Fenerbahçeli taraftarıyla karşılaşırsınız. Bu Afrika olsun, Avustralya olsun, herhangi kıta hiç fark etmez. Çünkü Fenerbahçeliler her yerde, sayenizde bizler de o kitlenin içine girmek istiyoruz. Yani parmaklarınızın çalışması halinde YouTube algoritması videolarımızı daha çok ön plana çıkarıyor ve sayenizde videolarımız onların önüne de düşmüş oluyor, görmüş oluyorlar. Sizler için küçük ama bizim için büyük olan bu hatırlatmayı yaptıktan sonra direkt Fenerbahçe'nin gündemine gelelim. Bugün maç var. Rakip Çaykur Rizespor. Fenerbahçe bugün galip gelmek zorunda. Acaba panik yaşanılıyor mu diye bir sözleşme teklifi var ve aynı şekilde bir de transfer haberimiz olacak. Bu konularla ilgili detayları bu videom içerisinde sizlere aktarmaya çalışacağım. Ve Fenerbahçe kırılması güç bir istatistiğe imza attı. Bu bilgi de parantez olarak içinde bulunsun. Evet, dedim ya, bugün maç var. Rakip Çaykur Rizespor. İsmailkartal panik mi yaşıyor? Bu soru çok sorulmaya başlandı. Ben de soruyorum. Sarı lacivertler hangi isim için şimdiden harekete geçti? Rizespor maç kadrosundan başlayalım dilerseniz. Şimdi Kanarya'nın yıldızlarının da göz hapsinde olduğunu belirtelim. Bunu zaten bilmeyeniniz yoktur. Önemli isimleri şu sezon sonu için devlerin göz hapsine girmiş durumda. Zaten sürekli olarak Fenerbahçe maçlarını onlar için izlemeye geliyorlar. Yani sezon sonu itibariyle Sarı lacivertler 3 transferinde totalde 100 milyon avroyu kasasına koymayı hedefliyor derken işte bu hedeflerde şaşmalar, sapmalar olabilir. Neden derseniz çünkü Başkan Alikoç sezon sonu bırakacağını ifade etti. Şampiyon olarak bırakmak istiyor. Adını bu şekilde anılmasını istiyor. Şunu iyi biliyoruz ki Alikoç başkanlığında Fenerbahçe'nin mali konulardaki üst sınırlara ulaşan bir boyutu oldu. Yani mali konularda galip geldi. Şimdi sportif açıdan da galip gelmesi gerekiyor ve bu yüzden İsmail Kartal'a çok güvenerek takım başına getirdi ve şampiyonluğu ondan bekliyor. Ve böylelikle İsmailkartal bir şampiyonluk Fenerbahçe'de yaşamış olacak. Fakat bunu gerçekleştirebilmesi için bazen Türk hocalar hani belli bir moda giriyorlar ya, bu moddan da çıkması gerekiyor. Benim de gözlemlediğim paniklediği yönünde. Umarım bu paniğini kısa vadede atlatır ve eski çalıştırdığı takımlardan biri olan Çaykur Rizespor'a karşı bu akşam misafir olacak ve sahadan mutlak 3 puanla ayrılmak isteyecektir ki bu da gayet doğal bir şey ve karşılaşmanın favorisi olarak Fenerbahçe'yi görüyorum. Özellikle son 5 maçında sadece bir galibiyet elde etmesine rağmen Ligin 6. sırasına bulunan Karadeniz ekibinin karşısında Fenerbahçe bir önceki karşılaşmada olduğu gibi şaşırtıcı bir sonuç almayacak. Bu şekilde düşündüğümü ifade ediyorum. Ama yani kazanacak, kazanmasına kazanacak. Ancak bu panik havası beni de korkutmaya, endişelendirmeye başladı. Hani en başından beri şu cümleyi kuruyorum. Fenerbahçe sezonun şampiyonu olacak. Her ne pahasına olursa olsun inişler çıkışlar olacak ama rakibinde gerçekten zor maçları olacak. Onlar belli bir havayı yakaladı. Fenerbahçe'nin de durmaması gerekiyor. Zaten ligde şunu belirteyim ki arkadaşlar, hani iki takımlı mücadele olması gerekiyor. Sonuna kadar olması gerekiyor. Bunun temel sebebinde de yayıncı kuruluşu göz önünüze alın. Yayıncı kuruluş para kazanması gerekiyor. Yani abonelerin abonelikten çıkmaması gerekiyor. Tek takımlı bir mücadele olduğu zaman aboneliklerden çıkıyorlar. Onlar da kaybetmemesi gerekiyor. Para kazanması lazım ki kulüplere parasını ödeyebilsin. Haliyle Fenerbahçe ve Galatasaray sonuna kadar yarışın içinde olacak ki her zaman olduğu gibi şimdi de daha fazla olması gerekiyor. Yani kopmaması gerekiyor. Bu yüzden çetin ceviz geçecek olan bir müsabaka olacağını düşünsem de Fenerbahçe'nin bu maçı alacağını da söz edebilirim. Pekala. Yani iddiam o ki Kartal paniklemese, hocalar bunu, Türk hocalar bilhassa çok yaşıyor. Kanarya şampiyon olacak. Karşılaşma öncesinde 4 isim sarı kart sınırında, şayet sarı kart gördükleri takdirde bir sonraki karşılaşmada olmayacaklar. Bu isimlerden biri sprinter golcüsüydü. Sonradan oyuna koymuş oldu. Batshuayi umarım bu akşam karşılaşmada ona şans verir ki özellikle formunun zirvesine çıktığı bu zaman diliminde üretmişken ondan faydalanır. Ama böyle son 10 dakika, 5 dakika, 15 dakika olmaz. Bunu da belirteyim. Djiku, Tadic ve Szymański sarı kart sınırında olan futbolcular, bir hayli kıymetli isimleri. Bir de eksiklerinden bahsedelim. Fred, Jakoya King ve Osayi Samuel bu karşılaşmada olmayacaklar. Fred Hatayspor maçıyla geri dönecek. Osayi Samuel ise Afrika kupalarında hani kazandıklarından dolayı devlet töreni nedeniyle ülkesinde kalacak, bu karşılaşmada oynamayacak. Müthiş bir istatistik yakaladı demiştim. Son haftalardaki düşüşüyle eleştiri odağı haline gelen Szymański'nin düşüşünün Fred'in yokluğuna da bağlayabiliriz arkadaşlar. Bakın istatistikler bunu söylüyor. Fred oynadığı karşılaşmalarda, yani 10 karşılaşmada 9 gol 6 asist yapmış. Fakat Fred'in oynamadığı karşılaşmalarda sadece 3 asist üretmiş. Yani yokları oynuyor ki bu son haftalardaki performans düşüklüğü nedeniyle eleştirilerinde odağı haline geldik. Hani dünya yıldızı, dünyaya açılacak ve Fenerbahçe sezon sonu ondan büyük bir hasılat elde edecek dediğimiz Szymański ile ilgili şunu da rahatlıkla söyleyebiliriz ki Szymański'yi alan Fred'i almak zorunda. Çünkü onsuz üretemiyor. Gördüğümüz bu, gol bulamıyor.
Bazen iki futbolcu olur ki çok özel olurlar. Mesela Fred hangi futbolcunun nereye koşu yapacağını iyi biliyor ve o pasları da yerli yerinde atıyor. Ve Szymański Fred'le beraber gayet başarılı oluyor ve özel iki futbolcunun bir araya gelmesinin avantajları Fenerbahçe için yüksek oluyor. Ancak Fred'in yokluğunda Fenerbahçe vitesi küçültmek zorunda kaldı. İsmail Hoca önüne hedef koydu. Zaten bu son haftalarda her teknik direktör ki şampiyonluğu oynayan teknik direktörler önüne hedef koyarlar. 13 maç 39 puan ve ilk maçı da bu akşam oynayacak arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Kadro ise kalede Livakovic, Mert Müldür ki ben bu Livakovic ile ilgili düşüncelerimi ifade etmiştim. İrfan Can Eğribayat'ı ne edip edip Fenerbahçe'nin kazanması lazım. Hani bazen hocalar belli bir yerde stabil kalırlar. İsmail Hoca da stabil kaldı gibi geliyor bana. Yani pek değişime gitmeyi tercih etmezler. Takımda işler yoluna giderken de bunu yapmak istemezler. Fakat geçen haftaki o beraberlik hala endişenin sebebiyet veriyor. Yani takımda bir takım değişikliklerin olması gerektiğini düşünenlerden biriyim. Dediğim gibi Çağlar Söyüncü, Djiku Ferdi, önlerinde İsmail Yüksek ve Krunic, daha önlerinde İrfan Can Kahveci, onların önünde de Szymański, Tadic ve Dzeko'nun olması bekleniliyor. Bir de Batshuayi ile maça başlasa, yani bunu görmek istiyoruz. Bir de ona şans verse, böyle başlasa bakalım ne olacak. Yani görmemiz gerekiyor ki kamuoyu da bunu merak ediyor. Böyle bir başlangıç İsmail Hoca bugüne kadar yapmadı. Hani yaptığı takdirde ki hani şunu da belirteyim. Bazı özel oyuncuları, büyük isimleri takımdan kesebilmek çok güç oluyor. Teknik direktörler bunu başaramıyor. Zaten başarabilirlerse büyük hoca oluyorlar. Fakat zorlanıyorlar. Yani elinizde Dzeko gibi bir oyuncu var. Onu kesmek bir ayrı güç. Güç olmasının sebebi de oyuncuyla karşı yaşayacak olduğu problemlerden ötürü. Böyle söyleyebiliriz. Fenerbahçe'de sürpriz bir karar. Sözleşmesi sezon sonu bitecek olan Joshua King Batshuayi ve Mert Hakan Yandaş'la ilgili olarak gelişmeler yaşanıyor. Dediğim gibi sezon sonunda hani bir baskı gelmediği takdirde Fenerbahçe hem şampiyon olur hem kupayı alır hem de Avrupa'da başarılı olur da bu kupaları aldıktan sonra hani bırakacağım diyen Başkan Ali Koç'un önüne bir set kurulmazsa, daha doğrusu kurulursa şampiyon olmuş bu kupaları almış gitme denildiği takdirde yıllarını Fenerbahçe'ye vermiş olan ki idare başkanlık yapmadan, idarecilik yapmadan evvel de Fenerbahçe'ye yardımcı olan bir isimden, iş adamından bahsediyoruz. Tabii ki o zaman değişiklikler olmayacak ama Fenerbahçe Batshuayi'nin sezon sonu sözleşmesi bitecek olmasından dolayı oyuncuya bir teklifte bulundu. Yeni bir sözleşme yapmak istiyor ama diğer iki ismi askıya aldı. Mert Hakan Yandaş zaten bangır bangır bağırıyor ama onunla ilgili tasarrufu sezon sonuna bırakma kararı aldı. Aynı şekilde Joshua King de ama Batshuayi ile ilgili bir yaptırımı söz konusu. Neden? Elini kolunu sallayarak gitmesini istemiyorlar. Ona 3 yıllık teklifte bulundular. Hatta şöyle de diyebilirim arkadaşlar. Yani 3.100 bin avro gibi bir maaş kazanıyor.
İyileştirme, daha da iyileştirme yapacaklar. Çünkü Batshuayi'yi ellerinden çıkarmak istiyorlar. Yeni sezonda iyi bir teklif karşılığında oyuncuyu satmak istiyorlar. Yerindeki futbolcu da zaten hazır. Bu isim de Saldana. Şu andan itibaren kendisiyle anlaştılar. Teferruatı, detayları bir sonraki videoma sakladım. Daha da videom uzamasın diye. Ancak Batshuayi konusunda Fenerbahçe hassasiyetini ve ciddiyetini koruyor. Oyuncu da teklife sıcak bakıyor. Ve Belçikalı milli yıldız da Fenerbahçe 3 yıl uzatma kararı aldı. Teklifi kendisine iletti ve anlaşmaların sağlandığı yönde gelen bilgiler oldu. Tabii ki ıslak imzalar daha sonraki zaman diliminde atılacak. Ama buna bir anlaşma transferi diyebilirsiniz. Neden? Çünkü biraz evvel de ifade ettiğim gibi Batshuayi formuna form katan bir futbolcu ve göz hapsinde olan isimlerden bir tanesi ve Avrupa'da birçok takım alıcı olarak Fenerbahçe'nin kapısını yokluyor. Şimdi devre arası niye gitmemişti? İşte sözleşmesi bitecek olmasından dolayı ona talip olan takımlar işi sezon sonuna bırakmak istediler. Haliyle Fenerbahçe'nin elinin güçlenmesi için sözleşme uzatması gerekiyor. Böyle bir futbolcuyu da hani bonservis elinde göndermek doğru olmayacaktır. Tabii ki imza atmasının ardından Fenerbahçe'nin kapısı en az 15 milyon avro ile çalınacağını ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.